Yeah. Ben DJ Serseri Kral. Samsun Arabesk Rap 2006 artı 6 2012 Special for Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Nasıl da içten içten gülüyor. Benim aşkım öyle büyük ki beni yedi bitirdi. Anladım ki aşkımın tek taraflı olmadığını. Bilebilir misin ki seni kalbimde nasıl sakladığımı? Bekle seni istemeye geleceğim. Seni babasının biricik kızı bilsin herkes sana olan aşkımı. Bakışları bugün gibi aklımda, sanki sen değil melek oturuyor karşımda. Ellerim tut ve bir tanem sakın bırakma. İstemiyorsan şimdi söyle sıkayım bu kafama. Gönlümü kaptırmışım ben bir kere sana. Seni kalbime ölümüne işledim. Senden başlayan hayal ve umutla dolu bir hayatın içindeyim. Senden başkasını görmez oldu, kör oldu bu gözlerim. Söyle senden başkasını sevebilir miyim? Sevebilir miyim? Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Bana deli diyorlar, varsın desinler ama diyenler şunu bilsinler. Benim bir sevdiğim var dünyadan özel. Her resmine baktığımda kalbim çarpar oldu birden. Anladım ki senden başkasını sevemem ben. O ince kaşlar mavi gözlerine vurulmuşum, ne yapayım ben bir kere. Bir kerecik söyle sen ne çıkar. Seviyorum seni söyle hadi annene. İnşallah düğünümüz olur bu sene. Darısı bizden başka sevenlere. Gelinliğine gel hadi bana. İsmini yazdım Samsun'un her taşına. Seninle olan her yer cennet gibidir bana. Seni bekliyorum bak hadi, özlemin yakar içimi. Soluyor bak yarım çiçeğim, soldurma yarım çiçeğimi. Yarım çiçeğimi. Şimdi soruyorum sana bir tanem, benimle evlenir misin? Evet de sen bana. Senin için atan bu kalbimin anahtarını vereyim sana. Yeter ki sen ol yanımda, Allah'ıma duacıyım. Seni yaratmış benim adıma. Seni yaratmış benim adıma. Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri. Deniz mavi gözleri hiç aklımdan çıkmıyor ki. O gülüşüne kurban olsun, olsun bu serseri.